Arkadaşlar merhaba. Bugün sıhhi tesisat projesi inceleyelim dedim biraz. Biraz da cekwalf kullanımından bahsedeceğim size. Ben 2014'ten beri şantiye şefliği yapıyorum. Prefabrik fabrikalar yapıyoruz. Yani 5000 metrekareden 20.000, 30.000 metrekareye kadar yaptığımız fabrikalar oldu. Benim baktığım fabrikalar oldu. Daha önce proje ofisinde çalıştım. Statik proje yaptım. Ama 2014'ten beri şantiyecilik yapıyorum. Burada cekwalf kullanmam gerekti bir yerde. Birazcık ondan bahsedeceğim size arkadaşlar. Birazcık da sıhhi tesisat projesinden bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi bu bizim sıhhi tesisat projemiz. Yani fabrika içindeki tesisatlar bir şekilde ilerliyor da fabrika dışındaki döşeyeceğiniz hatlar da fabrikalarda çok önemli arkadaşlar. Yağmur hatları, pis su hatları. Burada bu fabrikada bizim en büyük sıkıntımız yol kotundan 3.10 aşağıda, yani yol kotumuz 0, bodrum kotumuz eksi 3.10'du ve bu eksi 3.10 kotunda yoğun miktarda WC olması, aynı zamanda mutfak olması bizim burada büyük bir sıkıntımızdı. Çünkü giderler kurtarmıyor, gider kotları kurtarmıyor. Yoldaki altyapının kotlarıyla bodrumdaki benim pis su ve yağmur suyu hatlarımın kotları arasında neredeyse 2 metre kot farkı var. Biz 2 metre daha aşağıdayız. Böyle olunca da mecburen yağmur sularını bir yerde toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Biz burada şurada bir su deposu yaptık fabrikanın şu köşesinde. Yağmur sularını buraya topladık. Gördüğünüz gibi şunlar, şu bizim su depomuz. Bunlar da yağmur suyu hatlarımız arkadaşlar. Şöyle rogarlarımız var. Çatıdan inişler var bunlara bağlanan pimaş boruyla. Belli noktalarda ızgara çizmişlerdi. Ben buraya ızgara yapmadım ancak boydan boya yağmur oluğu yapıp süzgeçlerle yağmur şeylere bağladım. Rogarlara bağladım. Gördüğünüz gibi burada da yağmur rogarlarımız var arkadaşlar. Bunları da bağladık. Ekstradan şurada bir tane yağmur rogarı koydum ben ekstradan. Bunu neden koydum diye sorarsanız, burada biz yağmurun işlerini pimaş boru yaptık arkadaşlar. İleride yani olabilir belki su basacak buraya. Çünkü alt kotlar her zaman ana gider kotlarından düşük kotlar her zaman su basmaya meyilli yerlerdir arkadaşlar. Siz istediğinizi yapın ama yoğun bir şeyde, yağmurda eğer ki ana yol kotunuz şişerse su basma tehlikesi çok yüksek. Yani riski yüksek diyebilirim. Bunu öngördüğümüz için ileride bu mevcut yağmur inişlerini pimaş değil de sifonik sisteme çevirip önden çıkmak isterlerse onlara bir bağlantı noktası olsun diye ben burada ekstradan şuralarda bir yerde bir tane rogar koydum. Ve bunu burada bir toplama deposu daha yaptık. Biz yağmur sularımızı buradaki, en azından öndeki yağmur sularımızı burada toplayacağız. Buradan da ana hatta bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu kenarlardaki hatları, bu sol kenar, sağ kenar ve arkadaki hatları bu yağmur suyu deposuna topladık arkadaşlar. Şurada göstereyim, şu yağmur suyu deposuna. Buradan da arkadaki daha önceki fabrikanın ilave binası bu. Daha önceki fabrikanın kotunun kurtardığı söylendi. Ben kendim bakmadım şahsen şu anda. Bilmiyorum kurtaracak mı kurtarmayacak mı. İleride oraya kendi cazibesiyle gitsin diye buradan da bir hat çıktık arkadaşlar. Aynı şekilde pis su için de durum aynı. Sonuçta siz eksi 3.10 kotundasınız. Yoldan 3.10 aşağıdasınız. Pis suyunuz kurtarmayacak. Atık suyunuz yani. WC'lerin, işte yemekhanenin açık atık sularının kotu yukarıdaki bağlantıyı kurtarmayacak. O yüzden burada bir foseptik çukuru yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane pompa koyuyoruz. Buradan da 90'lık HDP boruyla arkadaşlar öne verip basıp pis suyu buradan da ana hatta şu şekilde bağlıyoruz. Burada şöyle bir öneride bulunmuştum ben. Bodrum'daki WC'leri mecburen biz pompayla kot kurtarmadığı için yukarı basacağız. Ama üst katlardaki WC'lerin kotu kurtardığı için onları önden çıkalım dedim. Böyle de bir öneride bulundum. Ve önden çıkıp onları kendi doğal akışıyla pis su hattına bağlayacağız. Burada dikkat etmeniz gereken, pis suyu pompalamanız gerekiyorsa eğer kot kurtarmıyorsa buraya koyacağınız pompaların öğütücü pompa olması gerekiyor arkadaşlar. Normal bir pompa koyarsanız oraya bir ıslak mendil veya başka bir yabancı madde gelip o pompayı tıkayabilir. Böyle olunca da sizin WC'lerinize arkadaşlar pis suyunuz geri basar. Burada ayrıyeten bahsetmem gereken bir konu. Burada bir yağmur suyu deposu var arkadaşlar. Buna taşkın hattı vermiş. Ve bu taşkın hattını bu depoya bağlayıp dışarıdaki ana hattımıza bağlamamızı öngörmüş. Burada yağmur ızgaraları var. Şurada gösterebilirim. O projeye gelelim. Burada gördüğünüz gibi taşkın hattımızı bizim şu rogara bağlamış arkadaşlar. Fi 250'lik boruyla. Sonra şu yolun kenarındaki ızgaraları da gelmiş. Şu ızgarayı, ondan sonra bu ızgarayı yine gelmiş bu rogara bağlamış.
Şöyle diyeyim. Buradaki ana hat zaten sıkıntılı bir hat arkadaşlar. Su basma riski var. Yani bu hat şişince bu rogara, buradan da yağmur suyu deposuna su gelecek ve yağmur suyu deposu taşıp bodrumu komple su basacak arkadaşlar. Bunu engellemek için ben burada cekwalf düşündüm. Cekwalf koymayı düşündüm. Cekwalf koyduğunuzda arkadaşlar su bu tarafa gidecek ama geri gelmeyecek. Cekwalf orada suyun geri gelmesini engelleyecek. Bu şekilde siz yağmur suyu deposunun taşmasını engellemiş olacaksınız. Daha önce cekwalf kullanmadım. Burada kullanmayı öngördüm. Mekanik projede de, yani sıhhi tesisat projesinde de yoktu bu. Ben kendim öngörerek bunu kullanmak istedim. Burada gördüğünüz gibi Fi 250 boru demiş. Çekwalf'ı biz koruge boruya koyamıyoruz arkadaşlar. Koruge boruya koyamadığımız için ben bunu HDP boruya çevirdim. Birazdan çekvalfları da göstereceğim size. Ayrıyeten eğer ki ben buraya cekwalf koyuyorsam bu rogara başka yabancı madde getirecek herhangi bir yerden bağlantı yapmamam gerekiyor. Şimdi yolun kenarında burada bir yağmur ızgarası var. Yoldan mıcır veya taş, toprak her neyse yabancı maddeler bu rogara gelecek. Bir taşkın anında bu buraya gelmek isteyecek. Çekvalfın altında da arkadaşlar yabancı madde kalırsa bir mıcır tanesinin kalması bile yeterli. Cekwalf çalışmaz. Çalışmayınca da bu işe yaramaz. O halde ne yapacaksınız siz? Cekwalf koyduğunuz hattı bir rogara bağlıyorsanız o rogara başka bir hat bağlamayacaksınız. O rogara direkt gidere bağlayacaksınız. O yüzden ben şu hatları bu rogara bağlamadım arkadaşlar. Bu hatları ya başka ekstradan bir rogar koyun buraya, öyle depoya götürün veya depodan dışarıya bağlıyorsanız dışarıya öyle götürün. Ya da arkadaşlar yolda burada yolun kenarında daha önceden giderler vardı. Onların borularını bulup onlara bağlayacağım ben. Bir de arkadaşlar buradan çekvalftan gelen hattınızı rogarın dibinden 3-5 santim yukarıda yapın ki geri gelebilecek yabancı madde miktarını azaltmış olun. Ayrıyeten burada yani bu altyapı işleri çok karışık arkadaşlar. Unutmamanız gereken çok şey var. O yüzden sürekli sürekli projeye bakın. Mesela şuralarda raylı kapılar var. Her fabrikada olduğu gibi. Bu kapılara sizin elektrik beslemesi çekmeniz gerekiyor. Fotosel falan koyuluyor bu kapılara arkadaşlar. Kapı algılaması için iki kenara şey koyuluyor, sensör koyuluyor. İşte kapının çalışması için motor koyuluyor. Sensörler için burada bir boru bırakmanız gerekiyor. Kapının motorunun elektriğini beslemek için bir boru bırakmanız gerekiyor. Ayrıyeten şurada şarj istasyonu vermiş. Şarj istasyonuna bir hat çekmeniz gerekiyor.
Burada doğalgaz istasyonu var. Doğalgaz istasyonu koymuşlar buraya. Doğalgaz istasyonunun doğal gelecek hattı belirlemeniz gerekiyor sanayiyle görüşüp. Yani bunları aslında teker teker detaylı detaylı anlatmak isterdim de arkadaşlar. Çok zaman da olmuyor. Bu aralar çok yoğunum. Bugün size Çekwalf'tan bahsetmek istedim. Sonraki videomda doğalgaz istasyonundan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada benim şu anda örümcek ağı gibi hatlarım var. Bu hatlarımı bitirmeden beton da atamam. Eğer atarsam o betonu tekrar kırmam gerekir. Şimdi çekvalfları göstereyim arkadaşlar size. Bir tane çekvalfımız 250'lik, bir tanesi 100'lük arkadaşlar. Bu 100'lük olan depoda ileride deponun suyu boşaltıldığında veya su taşması olduğunda oradaki dalgıç pompanın su basması için bir hat döşenecek. O hatta koyacağım cekwalf bu arkadaşlar. Bu çekvalflarda dikkat edin. Şu içerideki mekanizmanın paslanmaz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi diğer çekvalfımız da bu. Bu cekwalf askıda çalıştığı için su bunu çok rahat açabiliyor arkadaşlar. Şu suyun yani 3-5 santim dolması bu çekvalfı açabiliyor. Paslanmaz çelik. Gördüğünüz gibi şöyle yandan göstereyim size arkadaşlar. Şöyle su buradan geliyor. Bunu buradan itlediği zaman bu açılacak. Su bu doğrultuda gidecek ama diğer doğrultuda gelemeyecek. Hemen bunun önünde arkadaşlar şurada bir conta var. O contada suyun gelmesini engelliyor. Cekwalf askıda çalıştığı için şurada menteşesi var. Evet, paslanmaz çelik ağır bir şey. Ama askıda çalıştığı için su kolayca bunu açabiliyor arkadaşlar. Bu HDP boru, bunu alın kaynağı yapıyorlar. Diğer boruyu ilave ediyorlar. Ve bunu o şekilde montajını yapıyorlar arkadaşlar. Ben de daha önce cekwalf kullanmadım. İlk defa burada kullanıyorum. Ama çok güzel bir mekanizma. Gerçekten suyun tek doğrultuda gitmesini istiyorsanız, geri basmasını engellemek istiyorsanız bu kullanılabilir arkadaşlar. Ha, bunu pis suda kullanabilir miyiz? Onun için net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü pis suda her türlü madde var. Ha, kullanılan da belki vardır. Biliyorsunuz evlerde, özellikle konutlarda, bodrumlarda yoğun yağmur yağışlarında çok sıkıntılar yaşanabiliyor. Ev sahipleri illallah ediyor. Yani oralarda da kullanılan bir mekanizma olabilir yani. Belki vardır. Araştırmak gerekiyor. Onu araştırmadım ben. Burada yağmur hattım için araştırdım ve ilk defa kullanacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım size de katkısı olur. Bu arkadaşlar montajı yapıldıktan sonra da bir video çekerim. Görürsünüz. Yapılırken de video çekmeyi düşünüyorum.
Alın kaynağını zaten görmüşsünüzdür daha önce. Aslında zor bir sistem değil. Hattınızın ortasına bunu takıyorsunuz herhangi bir yerine. Devam eden boruya alın kaynağı yapıp devam ediyorsunuz. Yönünü ters takmamaya dikkat etmek gerekiyor. Yani o da o kadar da bir hata yapılmaz herhalde. Yani salak olması lazım insanın biraz ya da kafasının çok dalgın olması lazım. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Burada çok yoğun bir şekilde çalışıyorum ben şu anda. Dünya kadar hattım var. Elektrik, doğalgaz, yağmur hatlarım, pis su hatlarım. Burası örümcek ağı gibi oldu. Bir an önce bitirip betona atmak istiyorum. Çünkü çok sıkıldım bu şantiyeden. Sorunlu bir şantiyeydi biraz. Çok yordu, çok yıprattı beni arkadaşlar. Su sayacının yerinin belirlenmesi var. Binanın temiz su girişi var. Ya konu çok aslında, anlat anlat bitmez yani. O kadar fazla konu var ki gerçekten. İşin içine girdiğiniz zaman belli bir sürede sonra tecrübe kazandığınız zaman fark ediyorsunuz. Bir sürü detay var. Mesela arkadaşlar, kameralarınızı besleyen elektrik hattıyla fabrikanızın ana hattını aynı borudan geçirmemeniz gerekiyor. Geçirirseniz zayıf akımla kuvvetli akımı aynı şeyden, hattan herhangi bir kaçak akım olduğunda, kaçak olduğunda güçlü akımınız zayıf akım kablosuna temas ettiğinde bütün server hatlarınızı bozabilir, komple yakabilir arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yönetmelikler var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Zamanla öğreniyorsunuz. Ben elimden geldiği kadar sizinle paylaşmaya çalışıyorum daha doğrusu. Umarım size faydası olur arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere diğer videomuzda.